Merhabalar kıymetli takipçilerim, değerli dostlarım. Özgün Şef'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlere çok güzel ve keyifli bir soya soslu tavuk hazırlayacağız. Gerçekten bu soya soslu tavuk yenmeye değer bir tarif. Sizler de evinizde pratik bir şekilde yapabileceğiniz kolay bir tarif. Malzemelerimizi öncelikle göz geçirip sayalım. Şöyle 1 kilogram tavuk kuşbaşı iri iri doğranmış kuşbaşlar. Şöyle bir adet kapya biberi, bir adet sivri biber. Sivri biberimiz hafif acı. Ee, şöyle 3 çorba kaşığı soya sosu, 3 çorba kaşığı sıvay çiçek yağı, bir baş piyazlık doğranmış soğan. Öncelikle sıvay çiçek yağımızı ısıtmış olduğumuz tavamızın içerisine koyuyoruz. Vok tava veya da saç tavada da yapabilirsiniz. Sıvay çiçek yağımız biraz ısındıktan sonra hemen soğanlarımızı ilave ediyoruz. Soğanlarımızı Biraz iri iri doğradık. Soğanlarımızı biraz karamelize ediyoruz yağımızın içerisinde. Daha sonra iri iri doğramış olduğumuz tavukları ilave edeceğiz. Tavukları iri doğrayın. Küçük doğramayın. Küçük doğrarsanız sulanma yapabilir. Onun için biraz iri. E, tavuk göğsünden yaptın. E, tavuk kalça etinden de yapabilirsiniz. Daha lezzetli olur. İmkanınız hangisi elverişliyse. Şöyle tavukları güzelce karamelize edin, mühürleyin Bu şekilde tavada sert ateşte. Ateşiniz kesinlikle kısık olmasın. Kısık ateşte tavuk biliyorsunuz hemen sulanma yapar. Et de aynı şekilde. Soya sosu birçoğu yerde şöyle sorular da var. Şefim içerisinde içki, alkol katan yerler de var diye tabii ki gelen sorular vardı. Şöyle sake dediğimiz bir şarap sirkesi yani pirinç sirkesi dediğimiz pirinçten yaparlar. Sake pirinçten oluyor kimi yerde sirke olarak, kimi yerde de pirinç şarabı olarak tüketilir. Onun üzerinde yazar. Onlara dikkat ederseniz hassasiyetinizi göstermiş olursunuz. Zaten e, her yerde satılmıyor. Alkollü içecek satılan yerlerde genelde o tarz e, soya sosları vardır. Şöyle güzelce karamelize ettik. Sebzelerimizi birleştirdik. Tavamız güzelce suyunu çekti. Görmüş olduğunuz gibi tavuğun suyunu çektikten sonra hemen soyamızı ilave ettik. Soya sosumuzu. Soya sosumuzu güzelce çektireceğiz. Hemen Bırakmayacağız iyice karamelize olana kadar altında cızır cızır sesler gelinceye kadar soya sosumuzu çektirmemiz gerekiyor ki lezzetini alsın kahverengi karamelize bir renk alana kadar kavurmaya devam edin hiç pes etmeyin zaten sebzeler içerisinde yumuşayacak onlar da karamelize olacak umarım bu tarifimizi beğenirsiniz gerçekten çok keyifli ve lezzetli buna kesinlikle ve kesinlikle tuz katmıyorsunuz zaten soya sosu çok tuzlu bir ürün. Tercihinize göre, damak tadınıza göre sosu ilave edebilirsiniz. Artık tarifimiz hazır. Güzelce kavurduk, pişirdik. Şimdi sunumumuzu da yapalım. Giriş bir tabağın içerisine. isterseniz kayık bir tabağa da yapabilirsiniz. Yanında makarna eşliğiyle beraber veya da güzel bir pilav eşliğinde. Tarifimiz artık hazır. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, huzurlu, güzel günler diliyoruz. İyi ki varsınız.